Üniversite Medya tüm hızıyla, tüm heyecanıyla devam ediyor. Evet, heyecanınızı paylaşıyoruz. Twitter'dan, Facebook'tan mesajlarınız geliyor. İlk bölümde Kıbrıs vardı. Kıbrıs'ı geride bıraktık. Zirve Üniversitesi'ne geçtik. Zirve Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Kısa. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve Rehberlik Psikolojik Danışmanlık bölümünden bir öğrencimiz var. Eda Eğilmez. Üniversitenin ilk öğrencilerinden, çünkü Gaziantep'te kurulan Zirve Üniversitesi 3 yıllık bir üniversite. 4. yılına başlıyor. Eda, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi önce Eda ile başlasam olur mu? İzin verir misiniz?
Olur, ne demek?
Eda, şimdi sen o üniversiteyi tercih ettiğinde yeni bir üniversiteydi. İlk öğrencisi olacaksın.
Evet.
Şu anda da baktığımız zaman birçok yeni üniversite var, yeni kurulan bölümler var. Bir üniversitenin ilk öğrencisi olmak, nasıl karar verilir böyle bir şeye? Hani mezunu da yok. Yani o soru işaretlerini nasıl giderdin?
Çok büyük soru işaretleri yoktu benim için. Yani ilk olmak hep benim için daha güzeldi zaten. Yani bir hocanın ilk öğrencisi olmak benim için kötü değil, iyiydi.
Hı hı.
Şöyle bir örnek verebilirim. Şu anda okulumuzdan ayrılmak zorunda olan bir hocamız vardı. Amerika'da eğitim aldı, Amerika'da yaşadı uzun yıllar. Okulumuza geldi ve okulumuzdan ayrılırken bize söylediği şey şuydu. Ben sizi asla unutmayacağım çünkü siz benim ilk öğrencilerimsiniz, ilk Türk öğrencilerimsiniz dedi.
Hı.
Ve ben asla unutulmayacağımı biliyorum. İbrahim hocamı da hiç unutmayacağım.
Hı hı.
O da beni hiç unutmayacak. Hani hep şey derdi, hep sizin arkanızdayım, hep sizin referansınız olmaya hazırım. Şu anda bütün hocalarımız öyle.
Evet, duygusal bir bağ, kuvvetli bir bağ kuruluyor ilk olduğu zaman diyorsun.
Evet, evet. Çünkü yani zaten üniversitemizde hani bu çekici. Yani birebir hocalarımızla iletişimdeyiz. Bu sayede çok iyi, güzel oluyor yani bağlarımız.
Hı hı. Şimdi Gaziantep'te kaç üniversite oldu?
Gaziantep'te bir devlet iki vakıf üniversitesi var şu anda. Tabii Gaziantep bundan sonra bilim üssü, sadece sanayisiyle değil üniversiteyle de anılacak olan bir şehir olarak gündemde. Tam da Orta Doğu'nun ortasında.
Hı hı.
Bu da uluslararası bir kampüs atmosferi yaratmak için de bir fırsat veriyor bizlere.
Peki. Evet. Şimdi biraz özetleyin isterseniz. 3 yıl oldu.
Tabii.
Meslek Yüksekokulu'ndan mezunlar verdiniz.
Tabii. Bu yıl ilk mezunlarımızı verdik. Meslek Yüksekokulu'ndan 51 mezun verdik. Tamamı işe yerleşti. 20 tane yüksek lisans öğrencimiz mezun oldu. Zaten onlar çalışan öğrencilerimize.
Şu da güzel değil mi? Şimdi normalde çok fazla sayıda mezun olunca kim nereye yerleşti, ne olacak bilinmez ama 51 öğrencimiz mezun oldu. Hepsi de yerleşti bir yere. Bilginiz var hepsinden.
Ama biz öğrencilerimiz girdiği andan itibaren kariyer gelişimine bir fırsat tanımak için kariyer merkezimizi kurduk.
Hı hı.
Onları takip ediyoruz. Çünkü sadece zorunlu stajları değil, her yaz staja çıkartmaya özen gösteriyoruz. Ve üniversitemizde tanıtmak için de öğrencilerimizi kullanıyoruz. Örneğin Eda da İstanbul'da şu anda üniversitemizi tanıtmak üzere geldi kendisi.
Hı hı.
Gönüllü öğrencilerimizden birisi. Üniversitemiz 2009 yılında kuruldu ama bugün itibariyle 2800'ü aşkın öğrencisi var.
Yüksek lisans, lisans, ön lisans ve doktora programlarımız var. Şu anda mevcut yapı içerisinde Mimarlık Fakültemiz var, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz, Hukuk Fakültemiz, İletişim Fakültemiz, Eğitim Fakültemiz var.
Hı hı.
Bu yılda ilk defa sağlık bilimlerine giriyoruz ve Sağlık Bilimleri Fakültesini açarak hemşirelik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, beslenme ve diyetetik bölümleriyle yolumuza gireceğiz.
İlk defa öğrenci alacak bu bölümler.
İlk defa öğrenci alacağız. Önümüzdeki yılda Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesinde zaten faaliyete geçirerek yolumuza devam edeceğiz. Zirve Üniversitesi'nin şöyle bir özelliği var. Türkiye'de üniversitelerin sıralamasına baktığınız zaman en fazla yabancı öğrencisi olan 4 üniversiteden birisi 172 üniversite olduğunu düşünürseniz şu anda mevcut yapı içerisinde.
Hı. Tabii öğrenci sayısına kıyasla bakıldığında böyle.
%10'umuz bizim yabancı öğrenci ve 47 değişik ülke çeşitlilik anlamında da.
Hı hı.
Hatta geçen yıl rektörler toplantısında Sayın Başbakanımız özellikle vurgulamıştı. Çünkü bizim bulunduğumuz coğrafya Orta Doğu'dan öğrenci çekme anlamında çok güzel bir coğrafya. Bu açıdan da programların İngilizce olması zaten öğrencilerin yıl kaybetmeden gelip çok rahat bir şekilde başlayabileceği bir ortam olarak yabancı öğrencileri ortaya koyuyor. Bunun dışında yüksek lisans ve doktora programlarımız da var zaten mezuniyet sonrası eğitim ihtiyacını karşılama anlamında.
Hı hı.
Çok ilginç iki bölümümüz var denizcilikle ilgili. Şimdi Gaziantep ve Deniz diyor arkadaşlar.
Evet, evet.
Denizden 125 kilometre ötedeyiz ama Doğu Akdeniz bölgesinin ilk ve tek denizcilikle ilgili bölümleri bizde. Bu da çok ilginç.
Hı hı. Hı hı.
Öğrencilerimiz şu anda 40'tan fazla ülkede staj yapıyorlar. İkinci sınıflarını tamamladılar. Denizcilikle ilgili programlarını bitirdiler.
Bu arada Eda'ya soralım mı? Eda, sen o bölgede mi yaşıyordun zaten yoksa başka bir şehirden mi gittin Gaziantep'e?
Ben zaten Gaziantep'te yaşıyordum.
Hı hı. Peki şu anda baktığınızda öğrenci profili nasıl? Türkiye'nin her yerinden hemen hemen öğrenci var mı?
Evet, öğrencilerimizin %30'u Gaziantep ve çevreleyen illerden, %70'i Türkiye'nin dört bir tarafından, artı 47 değişik ülkeden.
Hı hı. Yurt imkanlarını sormuş Gamze Seda.
Tabii yurdum bu yıl erkek öğrenci yurdu kampüsümüzde faaliyete geçecek. Fakat bunun dışında kız ve erkek öğrencilerin konaklamasını sağlamak amacıyla da iki tane yurdumuz var şehir merkezi içerisinde. Şehir merkezi dediğimiz yer 6 kilometre uzaklıkta yurtlarımız kampüsümüze. Kampüsümüz şehre 3 kilometre mesafede. Sürekli otobüslerle şehir içerisinden rahatça hem ücretsiz servislerimize rahatça ulaşımın sağlanabileceği bir yapıda. O yüzden ulaşımla ilgili bir sıkıntı yok.
Peki nasıl? Sosyal hayat nasıl? Yani kampüs ortamı var mı?
Evet.
Nasıl? Biraz böyle kampüsün içerisindeki yapıdan da bahsedin bize.
Tabii. Şimdi Gaziantep'te ve çevreleyen illerden ve Türkiye'nin dört bir tarafından öğrenci çekebilmek için şu anda bakıldığı zaman zaten tercih kılavuzlarımıza öğrencilerimiz %75'ine büyük bir burs imkanı sağlanıyor. Bu açıdan baktığımızda kampüsümüz tabii çekici olması lazım. Sadece öğrenciler girip ders aldığı bir üniversite ortamı değil, sosyal hayatında geçirebileceği bazı yerlerin olması gerekiyor.
Öğrenci kulüplerimiz çok faal. Bu anlamda gerçekten hızlarına biz yetişemiyoruz üniversite yönetimi olarak. Kütüphanemiz var, bilgisayar laboratuvarlarımız, altyapımız var. Zaten bizim kampüsümüzde tüm kampüs wireless olduğu için tüm öğrencilerimizin laptopuyla zaten istediği yerden rahatça ulaşabiliyorlar kütüphaneye.
İç mimarlık vardı değil mi sizde? Özel yetenek sınavıyla alıyor.
İç mimarlık bölüm var. Özel yetenek sınavıyla alıyor. Merkezi yerleştirme değil.
Sınavın tarihi yani kaç, yani olmuştur ama bir daha var mı?
Olmadı.
Olmadı mı?
Ağustos'ta olacak. Web sitemizde yazıyor.
Ağustos'ta.
Evet.
Burhan Sağlam soruyor. Bu tür şeyleri bütün üniversitenin web sitesinde zaten tarihler açıklanıyor.
Evet. Evet.
Bulabilir. Onun dışında da diyor ki iç mimarlık özel yetenek sınavında sadece çizim yapabilmek mi önemli? Acaba başka puanlar da gerekiyor mu? Biraz bu konuda bilgi verir misiniz diyor Burhan.
Tabii o şöyle söyleyeyim, onun kurallarını Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı belirliyor zaten. <clears throat> Üniversiteler çizimin belli bir yüzdesini, not ortalamasının belli bir yüzdesini ve mülakatın belli yüzdesini vererek öğrencilerimizi kabul ediyoruz. O yüzden sadece çizim tek başına kriter değil, diğer faktörler de kriter. Tabii hiç çizemeyen bir öğrenci için de zor olur. Diğer rakiplerine göre girebilme şansı.
Hı hı. Gamze Eleş diyor ki 2 yıllık öne açık, kendimizi geliştirip güzel yerlere gelebileceğimiz bölümleri sorar mısınız lütfen demiş. Yani genelde lisans ağırlıklı konuşuyoruz.
Evet.
Gamze de haklı olarak bunu öğrenmek istiyor.
Evet. Hangi bölümde okuduğunu yazmış mı kardeşimiz?
Lisede hangi bölümde okuduğunu mu?
Evet.
Yok, yazmamış onu. 2 yıllık öne açık kendimi geliştirebileceğim programlar diyor.
2 yıllık öne açık, ben söyleyeyim şunu. Bir kere İngilizce olmadan dış ticaretle ilgili bir bölüme kaydolamaz. Mutlaka yabancı dil ağırlıklı bir dış ticaret programı önümüzdeki dönemlerde de
2 yıllıklarda hazırlık olmuyor mu?
oluyor. Yani okul seçerken dikkat etmesi gereken kriter bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Devlet üniversitelerinin hiçbirisinde hazırlık yok, onu söyleyeyim. 2 yıllık programlarında. Ancak özel olarak almaları lazım. Dış ticaret önemli alanlardan birisi. Adalet programları çok rağbette şu anda. Sağlıkla ilgili programlar özellikle 2 yıllıklarda belli branşlarda işte laboratuvar gibi, anestezi gibi ön planda. Ama 2 yıllıklar içerisinde kendisini tabii lise tarzını bilmediğim için kendini geliştirebileceği alanına yakın programları tercih etmesinde fayda vardır. Belki meslek lisesi mezunu olacaktır. Onun biliyorsunuz sınavsız geçiş hakları var belli programlara.
Özel yeteneklerde burslar var mı ve de genel anlamda buradan yola çıkarak biraz burslardan bahsedelim.
Tabii. Bütün programlarda burslarımız var. %25, %50, %100 şeklinde burslarımız var öğrencilerimize. Yabancı öğrencilerimize de burs imkanı sağlıyoruz. Burslarımız şöyle bir artısı var. Bir öğrenci diyelim ki bir lisans programına yerleşti. Hazırlık artı 4 yıl başarısız dahi olsa burslarını